Arkadaşlar herkese selamlar. Bu kanalda e, The Stickers Book kanalındaki e, defterimi bitirmeye karar verdim arkadaşlar. Çünkü onun da üç sayfası kalmıştı. Hemen size bu kanalda bu defterimi göstermek istiyorum. E, Avatar Maker kanalındaki defterimin bitmesine daha var çünkü. O yüzden şu an onu dahil etmedim. E, ve bu sebeple de önce bunu bitirmek istedim arkadaşlar. Daha sonrasında e, bunu ya da Elif ve oyunlarındaki de bitti biliyorsunuzdur belki. E, ikisini birden, e, yani daha doğrusu bir tanesini çekilişe koyacağım, bir tanesini de kaşığa koyacağım. Bakalım hangisini seçeceğim. Ben de şu an daha karar vermedim ama e, Elif ve Oyunları kanalında iki defterden birinin çekilişi bir iki gün sonra yayınlanmış olacak. Muhakkak e, takipte kalın arkadaşlar. Şöyle bakın, burada çok tatlıydı bu defteri. Belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. The Stickers Book kanalını açıklamalar kısmına etiketlerim zaten. E, orada devam ettirdiğimiz bir e, defterimizdi bu ve inanılmaz güzel stickerlar var. Şöyle hepsini size göstermek istiyorum. Bakar mısınız arkadaşlar? Burada kawaii kızlarım var ki çok güzeller. Ee, yine bunun da yani bayağı bir konsepti var. İçinde e, işte Hello Kitty'ler, bakın kapibaralar var, kavailer var. E, Marvel karakterleri vardı en başta. Yine bunda binden fazla, belki de iki binden fazladır yani saymıyorum. Bakar mısınız, Hello Kitty'ler de var. Ve bugün de inanılmaz güzel stickerlar buldum sizin için. E, birazdan onları da göstereceğim. Böyle sevimli sevimli cupcake'ler yapacağız birlikte arkadaşlar. Şöyle bakın, tam üç sayfam kaldı sadece ve bugün bitireceğiz. Şimdi size şöyle detaylı şekilde bakın, böyle rulo bir pastam var. San Sebastian e, cheesecake'im var. Yine böyle çok tatlı bir cupcake'im var. Donatım var. E, sevimli yine böyle cupcake'ler. Bunların üstünü süsleyeceğiz. Makaronum da var. Dondurmam da var arkadaşlar. Hepsinden şimdi hatta bir sayfaya bence iki tane bile yeterli olur. Şöyle dizdim bakın, en üstten başlayacağım. E, bu sayfaya bence iki tane koyarız. Birazcık fazla fazla olsun. Boş boş olmasın. Şu mor e, leziz görünen cupcake'ten başlayalım bence. Hemen şimdi arkadaşlar size bunun sadece cupcake'ini şöyle üst kısma yapıştıracağım. Ve e, ikinci sırada da neyi seçsem diye düşünüyorum. Şu makaronu seçeyim. Hazır o sırada yapmışım. Hemen e, makaronu da yine şurada yapıştıracağım arkadaşlar. Yani bir cupcake bir makaron yapıştırayım. Sonra üstünden de e, size böyle süsleyeyim. Bence daha güzel olur öyle. Hemen bakın böyle leziz. Ay, çok güzel görünmüyor mu? Hemen bakın böyle yaban mersinleri var. Çilekler var. Bunlarla süsleyelim. Hem makaronu hem cupcake'i.
Ve ikisi de harika oldu bence. Hem cupcake hem de makaron. Şimdi burada kalanları da arkadaşlar sizlere yapıştırmak istiyorum ki, e, defteri kazandığınızda ya da aldığınızda, e, buradaki bütün, e, malzemeleri kullanabilin. Böyle çok güzel oldu bence. Hemen şöyle şimdi diğer sayfama geçiyorum. Biliyorsunuz son iki sayfam kaldı. İkisini de bitirmek istiyorum. Onun için hangilerini seçelim? Bu pembiş dondurmayı seçelim bence. Külahta böyle pembe dondurma. Bakın böyle bonibon şekerlemeleri var. Onlarla çok güzel yaparız. Bir de bu yeşil rulo pastayı ben çok beğendim. Hem de farklı. Yine her ikisini de tek sayfada sizlerle birlikte birleştirelim. Üste yine şöyle rulo pastayı koyuyorum arkadaşlar. Ve alt kısmına da şimdi dondurmayı yerleştiriyorum. Ve yine, e, kalan malzemeleri çok güzel bir şekilde süsleyeceğim ve, e, bir harika rulo pasta, harika da dondurma sizi bekliyor. Bu arada arkadaşlar Elif Oyunları kanalındaki son videomda içinde gizli bir çekiliş var. O da yarın açıklanacak. E, ona da katılmayanlar varsa aklınıza bulunsun. Çok küçük bir hediyem var ama küçük ama yine de küçük bir mini sticker defteri güzel yani gerçekten. E, belki dikkat etmemişsinizdir. Mutlaka ona da sizleri bekliyorum arkadaşlar. Bakın böyle ikisi de gayet tatlı oldu. Bence dondurma çok güzel oldu. En ucuna da öyle çiçek yerleştirdim. Şimdi burada yine iki tane sayfamda kalan bütün yiyecekleri ve tatlış tatlış şekerlemeleri sizler için sayfanın kalan kısmına yapıştırdım arkadaşlar. Dediğim gibi siz bunları, e, kullanabilin diye bu sticker defterinden hepsi çıkarılabiliyor ve işte son sayfam.
Ya arkadaşlar çok yeni defterlerim var. Böyle kızlı kızlı. Ee, göstermiştim zaten onların da açılışında size. Onlara geçeceğiz. Ama tabii önce bunu bir bitirelim. Elif ve oyunlarındaki zaten bitti. Bir tek bu kanaldaki Avatar Maker'daki defter kaldı. Onu da bitirdikten sonra arkadaşlar harika şekilde hepsine devam edeceğiz. Hemen bu San Sebastian söyleyemedim. San Sebastian keki seçiyorum. Ee, bir de o limonlu donat. İşte bakın böyle buraya onu koymak istedim. Çok da güzel görünüyor bu arada. Leziz görünüyor. Sever misiniz? Ben çok severim. Bu arada bu yapıştırdıklarımızdan en çok hangisini seviyorsunuz? Bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Merak ettim açıkçası. Çok güzeller gördüğünüz gibi bakın. Şöyle hemen onları da süslüyorum. Son çileğimi de şöyle yapıştırıyorum ve işte ikisi de bitti arkadaşlar. Hemen kalan yine meyveleri sizler için son sayfama yapıştırayım şöyle ve hepsini kullanabilirsiniz. İşte defterimiz bitti arkadaşlar. Hem sevinçliyim hem hüzünlüyüm. Gerçekten inanılmaz bir emek var. Siz de zaten benimle birlikte bütün videolarda bunu gördünüz. E, desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Ya bu ya da Elif ve oyunlarındaki defter çekilişle birlikte sizin olacak. Ona daha karar vermedim. E, diğeri de kaşıkla birlikte sizin olacak. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.